Selamlar. Bugün portakallı kereviz tarifiyle karşınızdayım. Haydi malzemelere geçelim. Bir adet kerevizimi küp küp olacak şekilde doğruyorum. Kerevizlerimiz limonlu suyun içinde beklerken diğer malzemeleri doğramaya geçeceğiz. Limonumu sıkıyorum ve havucumu doğruyorum. Patatesimi doğruyorum. Ardından soğanımı doğruyorum. Bolca zeytinyağı döktüğüm tencereme soğanlarımı alıyorum ve hafif kavurmaya başlıyorum. Ardından patates ve havuçlarımı ilave ediyorum. Şöyle bir döndürdükten sonra kerevizlerimi ilave ediyorum. Bir adet portakalın suyunu döküyorum. Ve karaciğer dostu bir yemek. Biz her hafta bir kez tüketmeye özen gösteriyoruz. Şimdi biraz tuzumu ve şekerimi ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı kadar ve yarım su bardağı kadar diyebiliriz. Suyumu ekledim. Biraz da kereviz yapraklarından serpiştiriyorum ve kapağımı kapatıp yarım saat pişiriyorum. Kısık ateşte yarım saat pişirdiğimiz kerevizlerimiz lokum gibi oldu. Ben yanına yoğurt eşliğinde yemeye bayılıyorum. Bu malzemelerle üç porsiyonluk çıkıyor. Bilginiz olsun ve şimdiden afiyet olsun.